Hı hı.
Yağız. Tedesco ve Devin Özek gündemi aslında bence biraz netliğe kavuştu ama orayla alakalı belki de bir hafıza tazeleme yapmak gerekir.
Birkaç gün önce yaptığımız bir özel haberimiz vardı. Devam kararı alındı diye. Bu karar da Samandıra'da mutlulukla karşılandı. Çünkü neden dersen bunun mutlulukla karşılanma sebebi şu: bir belirsizlik ortamı vardı. Burada şahıslardan, kişilerden bağımsız bir karar verilmesi, bu kararın uygulanması olumlu olarak karşılandı futbolcu tarafında. Şu anda Tedesco'nun özellikle son iki maçta aldığı galibiyet, bir de Samsun maçı, burayı üçlü olarak görüyorlar. Hatta buna bağlı da bir haber vereceğim. Burada üçlü galibiyet aldıktan sonra iyice rahat bir nefes alıp artık milli araya girip, benim hep söylediğim bir şey vardı. Samandıra'da da değişimler olacak diye. İnsanlar hep Samandıra değişimini teknik direktör gidecek vesaire gibi algılıyorlar, anlıyorlar. Değil. Samandıra'daki o değişimden kastım Samandıra'nın iç yapısında da değişimler. Kulübün iç yapısında, iletişim departmanında gibi gibi değişimler. Tabii ki hem Dominik Tedesco hem de Devin Özek'le Saadettin Bey'in biliyorsunuz Zagreb dönüşünde bizim yaptığımız bir haber vardı. Orada bir görüşme gerçekleştirildi ve ondan sonraki pazartesi salı gününde de toplantılar yapıldı. O yapılan toplantılar neticesinde de bu karar alındı. Bu alınan karar da şimdilik en azından doğru bir karar gibi gözüküyor. 2 galibiyetle taçlandı bu karar. 3 maç, 3 bacaklı Aziz Bey döneminde varmış bu daha önce. 3 maçta kazanıyorsun, büyük prim alıyorsun. Büyük bir prim paketi açıkladı Saadettin Bey. Antalya, Nice ve Samsun Spor maçı olmak üzere bu şekilde prim sistemine devam edilecek. Hep ekonomik anlamda Saadettin Bey ve yönetimine laf yapılıyordu, konuşuluyordu. Birçok yalan, birçok iftira atıldı. Bugün gelinen noktada da işte Spor Toto'da olduğu gibi, Gençlik Spor Bakanlığı konusu olduğu gibi, Tuttur'da olduğu gibi birçok konunun aslında altı boş olduğunu ve doğru bilgiler olmadığını gördük. Maaşlar ödenemez dediler, maaşlar ödendi gibi gibi. Bu konu da yine onlardan biriydi. Saadettin Bey de dediğim gibi bu 3 maça çok önem veriyordu. Bir ayağa kalkış süreci olarak görüyordu. Çok bir yere dokunmadı bu süreçte. Çünkü bu 3 maçta alınacak kötü sonuçlar takımın hem şampiyonluk yolunda hem de Avrupa yolundaki geleceğini direkt olarak bak doğrudan etkileyecek. Dolaylı yoldan değil. Etkileyecek maçlar olarak görüyordu. O yüzden kademe kademe de bu içsel değişiklikleri yapacak. Bunları da söyleyeyim sana. Bu üçlü prim sistemi de dediğim gibi Aziz Bey döneminde de vardı. Oğulcan sen de şimdi sporcuydun zamanında. Bu tarz konular çok önemli. Mesela 2018'de kaldırılmıştı prim. Daha sonra Emre Belözoğlu ile geri geldi. Ya futbolcular bunlara çok önem veriyor. Ya tabii ki de büyük takımlarda oynayan oyuncular formanın ağırlığını hissetmeli ama bunlara böyle şey gibi bakıyorlar. Böyle çok nasıl söyleyeyim sana ikramiye. Hiç mesela maaşlarına, gelirlerine dokunmadan primle yaşayan futbolcular var. O yüzden bunların çok öneminden ben zaman zaman bahsediyorum. Yoksa bu para ne sen alıyorsun bu primi ne ben alıyorum. Hani güne baktığın zaman kritik bir yer taşıyor. Onunla beraber bir diğer söyleyeceğim de mesela hep Anadolu takımlarına bak, aşağı doğru ivmelenen takımların tamamında ya maaşlar ödenmiyordur ya prim kesintileri oluyordur, prim ödenmiyordur. Hep böyle doğru orantılıdır. Bunlar bazen yazılı olmayan kurallar vardır. Sporda, futbol, basketbol sen ne dersen de. O da onlardan biri. İkincisi güven ortamı. Sözlerle ilgili çok inişler çıkışlar vardı. Futbolcuları Konfor alanında hissetmeyen futbolcular vardı. Benim hep söylediğim bir durum vardı. Saadettin Bey bir futbol şube sorumlusuymuş gibi başkan olarak Samandıra'da en yetkin, etkin kişi olacak diye. Her maç öncesi gidiyor. Direkt oyuncularla görüşüyor. Teknik direktör, futbol direktörü direkt iletişime çok önem veriyor ve bu da devam edecek. Yani seçim öncesinde ne söylediysem bundan sonra da Samandıra'da bu konu devam edecek.
İletişim yürütülen bir konu daha vardı aslında. Biraz da bilinmez bir konuydu. Gökhan Gönül konusu. Bir resmi hesaptan bir açıklama yapıldı. Dün de bu arada Saadettin Bey'in arkasında izledim maçı Gökhan Gönül oyuncularla beraber. Orada nasıl bir yapılanma var?
Bir kere ya ben yaptığım haber arkasındayım zaten. Dominik Tedesco'nun ekibinden ayrıldı. Yardımcı antrenör Gökhan Gönül diye bir haberimiz vardı. O sonra açıklamadan sonra bazı soran arkadaşlar oldu ne alaka diye. Birincisi şunu söyleyeyim sana. Saadettin Bey kimseyle kırgın ayrılmak istemiyor. Kimsenin itibarını zedelemek de istemiyor. Camiadaki efsanelerden kurulduğu bir heyet yapıp bu heyet içinde de zaman zaman fikir danışacağı, akil insanlar da diye adlandırabileceğimiz kişilerden bir heyet kurmak istiyor. Gökhan Gönül de bu heyetin içine koymak gibi bir düşüncesi var. İlerleyen dönemlerde görev tanımı ile ilgili bir açıklama yapacağız demesinin sebebi de bu. Samandıra ile herhangi bir bağı kalmadı. Dominik Tedesco ile herhangi bir bağı kalmadı Gökhan Hoca'nın. Ekipten ayrıldı. Bu saatten sonra tabii ki de Saadettin Bey'e bireysel anlamda yakın olup bir idari anlamda görev verilebilir. Bu başka bir konu. Çünkü çok yanlış anlaşıldı ve yanlış anlatıldı insanlara da o konu. Ama doğru şu ki Gökhan Gönül takımdan ayrıldı. Samandıra ile bir bağı, ilişkisi kalmadı. Bu saatten sonra olası bir idari görev verilirse bunu tekrar haberleştiririz. Ama o haber zaten hani her şeyi bir kenara ayır. Tedesco tarafından da bu haber açıklandı ve doğrulandı. Yerine birini de getirmeyeceğiz dedi. Ama dediğim gibi buradaki temel sebebi şöyle düşünün. Saadettin Bey kulüpçülüğe çok önem veriyor ve kulüpçülüğü çok iyi bilen bir başkan. Ben eski yönetimi eleştirirken hep bunu söylüyordum. Kulüpçülük gerçekten çok önemli bir şey. Kulüp nasıl yönetilir, derneklerle ilişkiler, oyuncularla ilişkiler. Bu konular böyle bir dar bir ekibe sığdırılmıştı bütün işler. Tekrar o eski kulüp hafızasını geri getirmeye çalışıyor Saadettin Bey. O yüzden de eski futbolculara verdiği, vereceği önem. Ayrılıklar mesela geçmiş dönemde en çok eleştirdiğimiz konulardan biriydi. Fenerbahçe iyi ayrılamıyor oyuncularla diye. Mesela bu iyi ayrılamamanın sebeplerinden biri de veyahut yansımalarından biri de hep şöyle bir şey olur Fenerbahçe taraftarının içinde. Bizim de yakın olduğumuz ortamlarda konuştuğumuz konular. Ya Fenerbahçe'den ayrıldı da ne biçim oynuyor bize karşı X bir oyuncu. Ya sen teknik direktöre, ya sen Fenerbahçe'de yıllarca görev yaptın, nasıl oynatıyorsun takımını gibi gibi. Bunlar bu arada çok doğru ve olması gereken şeyler. Ama bunların altında da ne var? Kötü ayrılıklar var Oğulcan. Kötü gidişler var. Hala Samandıra'daki bir görüntü dönüp dönüp dolaşıyor. Tüplü vesaireli görüntü. O yüzden bundan sonra Fenerbahçe, ha tabii hayattır bu. Bir sene geçer, 2 sene geçer, 5 sene geçer. Saadettin Bey görevde devam eder. Değişiklikler olabilir. Bilemezsin bunu ama ben bugünü anlatıyorum. Ve bugünü anlattığım noktada da artık Fenerbahçe'de ayrılıkların da iyi olması için ekstra çaba harcanacak. Bakınız Gökhan Gönül'ün ayrılığı.
Volkan Demirel'i konuşalım.
Volkan Demirel'i söylemiştim hatırlıyorsan. Hem haberlerde hem sosyal medyada platformlarımızda yaptığımız haberlerde Samandıra'da bir idari rol vermek isteniyordu. Ama Volkan Hoca'nın hem Saadettin Bey'e hem katıldığı yayınlarda yaptığı ben teknik direktör olmaya devam edeceğim tırnak içindeki söylemlerinden sonra o iş şu anda askıda. Volkan Hoca ile dediğim gibi nasıl az önce Gökhan Hoca ile ilgili anlattıysam süreçleri, Volkan Hoca ile ilgili de Samandıra'da hangi rolde olursa olsun bulunmasını istiyordu Saadettin Bey. Ama şu anda o konuyla ilgili bir ilerleme yok. Bir fikri takip yapalım diye aldık şu anda bu konuyu da programa.
John Duran'ı konuşalım Yağız.
Şimdi John Duran'la ilgili benim haberim 2-3 haftaydı. 3 haftada Ekim'in 1'i 2'si yani bugünlerde doluyor. Bu dizin altında bir kemik var. Yani tam tıp olarak tabii bizim uzmanlık alanımız olmadığı için ismen söyleyemeyeceğim ama ben baktığımda tibia kemiği olarak da geçiyor. O kemik Fenerbahçe'nin hazırlık kampında komple iltihaplanıyor olacak. Ve bu iltihaplanmadan sebep oyuncu ciddi ağrılar çekiyor. Ciddi problemler çekiyor. O dönem sakatken Benfica, Feyenoord gibi maçlarda forma giyiyor. Bu da sakatlığını arttırıyor. Şimdi sakat sakat oyuncu oynatıldı diye bir hani algı olabilir. Onu şöyle açıklayayım ben sana. MR'ına bakıldığında bu iltihaplanma, yani bir yırtık, işte onun direkt olarak ağrısını anlatacak bir durum çıkmıyor MR'da. Ve daha sonra da iflas ediyor ayağı. Bu kemikteki aşağı doğru iltihaplanma da uzun süreli iltihap geçtikten sonra da bugün itibariyle de hala oyuncunun ağrı çekmesine sebep oluyor. Hatta hatırlarsan bir haber yapmıştık biz, İspanya'ya gitti diye, iğne oldu diye. Orada tibia kemiğine iğne yapıyorlar. Hem ağrıları geçirmek için hem de iltihabı kurutmak için. Şu an itibariyle iltihap tamamen geçmiş vaziyette. Ama oyuncunun içinde bulunduğu durum ve atlattığı sakatlıktan dolayı önümüzdeki bir senede de bu ağrılarının devam etmesi öngörülüyor doktorlar tarafından. O yüzden şu anda da mesela oyuncunun normal şartlarda dediğim gibi o 2-3 hafta sonra dönecek dememin sebebi bugünlerde sahaya çıkması ve sahada koşması gerekiyordu. Plan buydu. Sahalara dönüş süreci. Şu anda oyuncuda da bir çekingenlik oldu. Çünkü iltihap gitti o bölgede. MR temiz. O zaman oyna, değil mi? Ama hala ağrılar sürüyor ve ben şunu sana söyleyeyim net olarak, bu Fenerbahçe'nin sağlık heyeti ve teknik heyeti özelinde de bilinen bir durum. Ağrılar sürecek orada olacak. Yani bundan 3 ay sonra da 3 ay boyunca da hiçbir yırtık, iltihap, bir problem olmadan o kemikte ağrıların devam etmesini öngörüyorlar. O yüzden şu anda oyuncuda da bir çekingenlik olduğundan sebep salonunda koşmaya devam ediyor. Saha yerine milli aradan sonra da, yani milli aranın içine giriyoruz zaten Samsun maçından sonra, John Duran'a sağlık heyeti vereceğiz diyor. Onlar için de değişik bir süreç oldu bu. Yani velhasıl kelam oyuncuyu döndürmek çok istiyorlar. Plan da bu ama tabii ki bir yandan koruyarak döndürmek istiyorlar. Çünkü Al Nassr'dan gelirken de sana dedim ya, önümüzdeki belki de bir sene o takvim yılında da oynasa da ağrıları devam edecek. Al Nassr döneminde yine hiçbir sakatlığı yokken oynadığı dönemde de çok ciddi ağrılar olduğundan bahsediyorlar.
Tedesco da söyledi zaten.
Tedesco da bunu anlattı. Yani bu bilgiyi zaten kendisi veriyor. Onun dışında da bir ekstra bilgi. Menajeri de İstanbul'a geldi dün. Burada oyuncusuyla görüşecek. Hani hem oyuncusunun geleceğiyle hem sakatlığıyla ilgili görüşmelerde bulunacak. Bu bilgiyi de ek olarak sakatlığının hemen finaline bilgiyi verelim.
Zaten Benfica maçında hava topundan yere düşer düşmez bacağını tutmuştu ve ondan sonra oyundan
Ya mesela bizim bir önceki Insider'da ben anlatmıştım ev konusunu. Hafta içi mesela sosyal medyaya düşmüş tweet'e. Geçen haftaki Insider'da o ev konusu var mesela. Burada biliyorsun bizim de bölgeye yakın bir yerde bir villada kalıyor arkadaşlarıyla.
Evet.
Daha sonra kulüple ciddi sıkıntı yaşıyor ev sahibi. Oyuncu çıkarıyorlar. Şu an bir rezidansa taşındı. Bir kez daha bir geçmiş bölüme dönüş yapalım. O konu çözüldükten sonra bir kafa olarak rahatladı. Bu arada John Duran da kişilik ve karakter olarak da gerçekten eğlenceli bir çocuk. Yani biraz gamsız.
Belliydi zaten.
Biraz rahatına düşkün. Hatta üzülmüş de mesela taraftarlar onunla ilgili paylaşımlar yapıp işte yazan taraftarlar da olmuş kendisine direkt Instagram'dan. Futbol profesyonellerine de soruyormuş yani niye hani bana böyle davranıyorlar, niye böyle yazıyorlar, çiziyorlar diye. O konuda ekstra bir bilgi olsun.
Son olarak da bir Kerem Aktürkoğlu'nu konuşalım Yağız.
Bu önemli, bu özel haberimiz.
Evet.
Bütün detayları açıklamak için bugün çalışıp geldik Olcan.
Çünkü sözleşme konusu.
Çok yalan var.
Hakan Bey sürekli bir açıklama yapıyor.
Hı hı. Hı.
İşte Kerem'in evidir, Kerem'in maaşıdır, Kerem'in şusudur, busudur. Biz burayı bir detaylandıralım.
Bir kere Türkiye Futbol Federasyonu'nun hukuk departmanını ilgilendiren bu sözleşmede, yapılışında ve devamında hiçbir engel yok. Hiçbir hukuki sıkıntı yok. Çıkan haberlerin tamamı yalan. Türkiye Futbol Federasyonu bu konuyla ilgili hiçbir çalışma içinde değil. Hatta ben dün bunu yapacaktım, bu haberi yazılı olarak da yapacaktım ama bugüne sakladım. Bunu öncelikle bir bilelim. Maaşı 1907 TL değil, asgari ücret. Niye asgari ücret? Bunu sana söylüyorum. Çünkü Hakan Bey kendi şirketi üzerinden yaptı oyuncuya direkt verilecek maaşı. Peki bu oyuncu ne kadar alıyor? Onu söyleyeyim ben sana. 4 milyon 750 bin euro net maaşı var oyuncunun. Bunun dışında yani 4,5-5 arası, o küsuratlar işte kurun değişmesi falan, o konular başka konular. TL bazında söylüyorum. Yani 4,5-5 arası diyelim. 4-7'lerde civarında bir maaşı var. Bonus yok, ekstra prim yok, başka bir madde yok bu konuyla ilgili. Bu oyuncunun, X bir oyuncunun bu arada Kerem özelinde söylemeyeyim. Türkiye'de net gelir üzerinden %20 stopaj, %20 de gelir vergisi şeklinde ödeniyor. Yani toplamda %40'lık bir vergi var. Oyuncunun Fenerbahçe'ye maliyeti 4.750 aldığını varsaydığımız net maaş olarak söylüyorum. Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe'ye vergi dahil gideri 6.8 milyon euro civarı bir rakam yapıyor. Burada gelir vergisini oyuncular ödüyor. O yüzden Hakan Bey de gelir vergisini de Kerem Aktürkoğlu'na zaten toplam paket halinde veriyor. Kerem de kendi vergisini Mart ayında ödeyecek ve Mart ayında ödedikten sonra da tahminim beyannameyi de ya sosyal medya hesabından isterse paylaşabilir ya da işte oyuncunun çalıştığı menajer şirketinin hukuk departmanı paylaşabilir. Artık bu konuyu Mart ayında görürüz. Orada ödeyeceği vergiyle de büyük ihtimal vergi o rekortmenler liste açıklanıyor ya, oraya girmesi potansiyel. Çünkü euro üzerinden de çok ciddi bir vergi ödenmiş olacak. Kerem için şu an yapılan bütün sözleşme legal. Bunu bir kez daha söyleyeyim. Yalanın yayılma hızı ışık hızıyla eşdeğer olduğu için biz zaman zaman böyle programımıza altı tamamen boş ve yalan içeren iddiaları alıyoruz. Programın da sebeplerinden biri bu. Bu arada bunu mesela Fenerbahçe özelinde anlatıyorlar. İmaj hakkıydı vesaireydi. Başka birisi ödüyor. İşte Hakan Bey bu transferi üstlendi. Hani nasıl oluyor?
Kulübe asgari ücret. Galatasaray'da da var bu. Mesela Galatasaraylı iş adamlarının da ödediği kontratlar var. Yani bu konuda kulübe çok yakın dernekler, kulüpte önemli yöneticiler, işte nasıl söyleyeyim, katkı sağlamak isteyen, kulübün içinde direkte olmayıp dışında bulunan kongre üyeleri, Fenerbahçe ve Galatasaray gibi önemli büyük camialarda bu tarz maddi desteklerde bulunuyor. Yani tekrardan böyle Amerika'yı keşfetmiş gibi bir ortam oluşturuluyor ama bu doğru değil. Bunu bir kez daha sana söyleyeyim. Geçtiğimiz günlerde de bonservisi bu arada 4 senede ödenecek Kerem Aktürkoğlu'nun, yapılan kontrat böyle. Geçtiğimiz günlerde de hem Kerem'in maaşının taksidi ödendi net cash olarak Hakan Bey'in şirketi tarafından, hem de bonservisinin ilk taksidi olan 2,5 milyon euro Benfica'ya gönderildi.
Ağzına sağlık. İyi kısım oldu.
Ya çünkü niye biliyor musun? Böyle birisi bir taşı atıyor. Seçim döneminde mesela ben bu konularda ya bir haber yapıyorsun. Mesela mention geliyor kıymetli takipçilerimizden, dostlarımızdan. Ya onu geç. Bizim kendi bulunduğumuz ortamlarda, gruplarda bile konuşuluyor. Ya bak bu böyle böyle bir haber yapmış. Haber yapana bak. Güvenilirlik eşiği 10 üzerinden 1. Ama insanın aklına takılıyor. Oğulcan bu niye oluyor diyorsun.
Sorguluyorsun.
Ya seçim döneminden bahsediyorum bu arada. 10 üzerinden birlik konu dediğim o. Devam.
Şimdi Fenerbahçe dosyasını kapatalım.